Bunu bulacağım. Bu yumurta kafayı bulacağım. Bu küfretti bana.
İyi de babacığım.
Bu sen kimsin lan? Kimsin lan sen yumurta kafa? Niye yumurta kafa? Niye tipi yok bunun? Nerede tipi niye lan bunun?
Baba cevap vereceğim de sus.
Tüh seni. Ulan.
Yazıyorum. Buyurun dinliyorum, dinliyorum.
Sence becerebilecek miyiz abi?
Alt tarafı 2-3 saat çocuk eğlendireceğiz oğlum. Sonra pırıl pırıl Indira Gandhi.
Neyi indirirsiniz aylak bakkallar, istemeyerek kulak misafiri oldum. <laughs> Nedir o?
Taş fırında animatörlük yapacağız babacığım. Orçun'un arkadaşının doğum günü varmış.
Siz ne anlarsınız animatörlükten be? Sizin işiniz soytarlık. Siz yapsanız yapsanız soytarlık yaparsınız.
Bana bak. Burnunu boyarım haberin olmaz.